Sağlama konusu.
Ticaret Bakanlığı 1 Şubat 2026'dan itibaren yurt dışı e-ticaret platformlarından yapılan tüm alışverişlerde ürün değerine bakılmaksızın basitleştirilmiş gümrük beyannamesi uygulanmasına son verileceğini açıkladı. 30 euroya kadar olan gümrük muafiyetinin kaldırılmasıyla birlikte tüm ithalatlar için normal gümrük prosedürleri uygulanacak. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ürün güvenliği testleri bazı e-ticaret platformlarından alınan ürünlerin sağlık açısından risk taşıdığını ortaya koydu. Özellikle oyuncaklar, ayakkabılar ve saraciye ürünleri yüksek oranda toksik ve kanserojen madde içerdiği için basitleştirilmiş gümrük beyannamesi kapsamı dışına çıkarıldı. Bu ürünler artık daha sıkı denetimlere tabi olacak. Ticaret Bakanlığı sınır ötesi e-ticaret alışverişlerinde karşılaşılan ürün güvenliği sorunlarına karşılık olarak basitleştirilmiş gümrük işlemlerinin sonlandırılmasına karar verdi. 1 Şubat 2026'dan itibaren tüm ürünler için gümrük beyannamesi düzenlenecek. Ancak ilaçlar ve sağlık ürünleri gibi bazı özel eşyalar belirli şartlarla muafiyet kapsamında olmaya devam edecek.